Dur bir de bir de Ferit abinin bizim hakkımızda, benim hakkımda konuştuğu şeyi şey yapalım. Bir de onu anlatayım. <laughs> Wtcn olayı bak, hemen gelelim Wtcn olayına. Evet, zaten Wtcn S D A yazınca ikinci sırada Wtcn S D A hakkında konuşuyor videosu var. Bak öyle bir girelim.
Abi sizin yanınıza aldığınız S D A bitçi çıkmış order diye biri videosunu çekmiş, ne düşünüyorsun?
Bu bu arada şey, o bizim Neon erken erişimden hemen birkaç gün sonraki yayın diye hatırlıyorum. O zamanlardaki.
Abi bunu ben zaten söyledim. Yayında söyledim. Arkadaşlar dillendirmeyin dedim daha. Hani salın. Bir ara şey dönemi olayı vardı ya.
Yanınıza aldınız dediğin ne abi?
Yanımıza falan almadık bu arada. Biz gittik e, Valorant'ın e, alfa testinde, yeni patch'in testinde.
Öyle bir şey olmadı ki.
Orada vardı. Oyun girecektik biz. Burada olan var mı dedik. Bir anda o geldi D C.
Olay nasıl oldu biliyor musunuz? Şimdi Ferit abiye bir şey demeyeceğim. Sadece şu olayı şu şekilde anlatması çok yanlış. Onu ona ona üzgünüm. Aga ben o gün ilk defa erken erişime gittim. Valorant'ın bilmiyorum ne yapacağımı, tamam mı? Bizim Yüksel var, Yüksel Tokses. Onunla e, Valorant'ın erken erişim Discord'undayız. Şimdi o Discord'da, hani o Discord'da herkes giremiyor. Özel bir Discord. Ben Yüksel'e şey diyorum, hani ne olacak diyorum. Şey videosunu çektim, işte yeniliklerin videosunu çektim. Dedim ki ne olacak? O da şey dedi, yayıncılar falan gelecek, oyun oynayacağız. Ben bilmiyorum, ilk defa girdim. Odada Yüksel ve ben varız. Bir kişi daha vardı da Ozan, Ozan V mi? Ben tanımıyorum, sadece ismini görmüştüm. O vardı odada. Bak ben odadayım ha. Ben hani bana Yüksel dedi ki yayıncılar gelecek, oyun oynayacağız dedi, dediler. Ben de o ara şeyde poligonda ısınıyorum. Lan dın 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 o Discord odaya girme sesi var ya. Dislike, evet, buna da dislike atmışım. O dın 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 odaya girme şeyi var ya. E, Discord sesi. Lan dedim ne oluyor? Bir baktım Mithrain, Wtcn, Rip, diğer yayıncılar tak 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 odaya girdiler böyle. Ananı sikeyim. Yıllarca izlediğin adamlar bir anda odaya girdi. E sen videoyu izliyorsun, Ferit abinin dediğine bak.
Alfa testinde, yeni patch'in testinde. Orada vardı. Oyun girecektik biz. Burada olan var mı dedik. Bir anda o geldi D C.
Ben gelmişim. Ya abi ben ben nasıl ben gel? Hani bu şey gibi biraz ya. Onlar odadaymış, ben girmişim, abi ben de geleyim mi dermişim gibi. Abi ben odadaydım, siz geldiniz. Sami de bana dedi ki Seyda geleceğim mi? Ben dedim ki geleceğim. Bu. Sonrasında zaten o erken erişimde arkadaşlar ben çok heyecanlıydım. Bayağı da cringe şeyler yaşattım. Bunu da biliyorum. Hani o kadar yayıncı var. on tane yayıncı toplanmışız orada. Ben bazen bok bok konuştum. Buna kesinlikle hak veriyorum. Yani cringe davranışlarda bulundum. Ama yine de ben o, o gün o erken erişimde çok güzel videolar çıkardım. iki üç tane. Bayağı da milyon izlenme yolunda gidiyor şu an. dokuz yüz bin falan izlenmiş.
Yani ya bak heyecanla orası ayrı bir şey, tamam mı? Ben çok sevdiğim yayıncılar var orada. Mito var, Rip var, işte Vıt Ferit abi falan var. Çok sevdiğim yayıncılar orada. Cringe davranışlarda da bulundum. Biraz çok daha ergence düşünüyordum. Şu an biraz daha olgun olduğumu düşünüyorum. Ama yani Ferit abi de öyle bir anlatmış ki sanki hepsi odada, ben odaya girmişim de la beni de aranıza alın amına dermişim gibi girmişim sanki odaya. Abi siz geldiniz bana dediniz ki gelecek misin? Hatta Sami dedi. Se ismim ya Seyda diye yazıyor. Seyda geleceğim mi dedi. Ben de geleceğim dedim. Bu. Zaten Ferit abinin chat'i o gün bir anamı sikmediği kaldı zaten bir o gün. Ya bir taraftan haklılar. Çok şey yapıyordum böyle P P K var ya o muhabbetler. Öyle öyleydim. Her siki atlayan bir velet gibiydim. Ama heyecanımdan da ya şimdi Ferit abiyle aynı oyun, aynı takımdayız amına. Ama bazı yerde de a desem beni linçliyorlarmış chatte. Benim haberim yoktu. Sonrasından okumuştum chat'i. Yani ya yalan yok. Vallahi Ferit abinin chat'i Allah kimseyi düşürmesin oraya. Yemin ederim. A desen ananı sikim orospu çocuğu falan diyorlar yani, anladın mı? Böyle bir durumda heyecanlanmayacak biri var mı? Herkesin küçüklüğünden beri. Bak onu söylüyorum. Ben zaten hani Twitch'i tanıdığımız adamlar, tamam mı? Wtcn, Jaho. Hani bu adamlarla şey yaptık. Büyüdük. Ben ben şahsen e, mesela YouTube'u Burak Oyunda'dan gördüm. Twitch'i Jaho'dan, Vıtıcı'dan ilk izlediğim yayıncılar. E tabii ki heyecanlanacağım. Ha, şey konusunda tabii ki hak veriyorum. Boş boğazlık yaptığım oldu. Boş yaptığım anlar oldu. Özellikle şeye çok sinirlendim. En çok sinirlendiğim konu oydu. La biz onda, biz orada on tane yayıncıyız. Kendim de dahil. on tane yayıncıyız. Ya chatte öyle bir şeyler yazıyor ki la bu e-spor maçı mı amına koyayım? Tabii ki eğleneceğiz. on tane yayıncı bir araya gelmiş. Yani hepimiz full odak şey yapıp oynayamayız ki oyunu. Bunu istiyorsanız siktirin gidin e-spor izleyin. Ba- beni oradan çok fena linçlediler ya. İnanılmaz linçlendim var ya. Aga on tane yayıncı orada tabii ki izleyiciyi eğlendireceğiz. Ben de orada kendime video çıkıyordum. Arada üç beş bir boş şeyler söyledik ama ben çok güzel video çıkardığımı düşünüyorum. üç tane video çıkardım öyle. Hatta özellikle Ferit abinin YouTube kanalına gidin, Vıtıcı'nın kanalına. O Neon maçı var ya. Breeze map'inde. Altında benimle alakalı ne güzel yorumlar vardı. Çok sevindim. Kötülerin, tabii kötüler de vardı da. Yani o kadar güzel yorumlar vardı ki özellikle benim videomun altında da çok güzel yorumlar vardı. İşte hani bak biz seninle şu aboneden beri izliyoruz. Böyle büyük yayıncılarla bir araya gelmen ne kadar güzel falan filan. Ama işte sonuç olarak Ferit abi de gidip o geldi odaya damladı. Biz yanımıza almadık. Keşke ben de Ferit abinin arkadaşı olsaydım da Sinet gibi bana da deseydi. Ben Sinet diyor ya, Sinet'i tanıyorum, iyi çocuk, bilseydi yapmazdı. Keşke ben de tanısaydım Ferit abi valla. Hani ben de anlattım konumu kendimle alakalı olan. Keşke ben de tanısaydı, ben de hakkımda öyle bir şey söyleseydi. Yani ben de isterdim Ferit abinin arkadaşı olmak. Biraz arkadaşları konusunda öyle konuşup beni fena siktiler de zamanında.
Kanka insanlar tanımadan boş boş yorumlar yapıyor da bu bir topluluk olunca çığ gibi büyüyor ya. O insanın psikolojisini çok fena sikiyor. Abi o videoları göster. O videoları gö- neyini göstereyim oğlum? Benim kanala gir. En popüler videolarda var zaten. <clears throat> Aga ben beni fena özlediler. Ya şey konusunda bak, buna her zaman dile getiriyorum. Dediğim gibi gerçekten o e, erken erişimde Ferit abi çok darlamışım. Hele bazı yerler var. Ferit abi vururum chatten, işte Ferit abi üzücü işareti falan atıyorum. Çok utanıyorum onları görünce. Hani yani mal mısın sen adam amına koyayım, anladın mı? Adam da bu kadar darlanmaz yani. Yani salak ama ben orada sevdiğimden yapıyorum, anladın mı? Mesela şey yapıyorum. Breeze maçında ilk round e, Ferit abiye şey atıyorum. Şerif atıyorum. Kendim Şerif alıp Ferit abiye atıyorum. Ulan adamı seviyorum. Millet şey almış. Ferit abiyi yalamış. E, şey ne denir ona? Hmm, yalaka, yalakalık yapmış. Aga vallahi öyle bir amacım yoktu. Şerefim ve namusum üzerime yemin ederim ki öyle bir amacım yoktu ya. Adamın sesini bile duymak benim için iyi, güzel bir şeydi, anladın mı? Adamla aynı ortamda bulunmak ve o an videodayım ben amına koyayım, anladın mı? Hmm. Bak heh, mesela şey yazmış. Bence yaptığın hareketler renk, hareketler renk katmış yazmışsın kanka. Çoğu yorum öyleydi. Ferit abinin kanalına öyle yazmışlar. Benim videomun yorumlarına öyle yazmışlar. Ama o an o chat'i eğer ki ben görseydim, ben sadece o gün video çekiyordum. Yani ekranım falan kapalıydı. Vardı ve kapalıydı. Açmamıştım. Sonrasında bana işte chat seni şöyle linçledi, chat şöyle sövdü, chat şunu şey yaptı. E, sesimi falan kısmıştı. <laughs> Ama yok, sesim bazı yerlere fazla, hani bir iki defa mı ne kıstığını hatırlıyorum ben. İlkinde biraz fazla çıkıyordu sesim. Çünkü her boka atlıyordum, yalan yok. Ama sonrasında da çok kısmıştı sesimi ya. Ben şu an bile anlatırken heyecanlandım. Çok güzel ortamdı ve ben en, bak şunu da iddia ediyorum. Valorant erken erişimlerinin en prime zamanı o gündü ve ben o gün video çektim amına. O günden sonra da hiçbir şey erken erişim bu kadar prime zamanını yaşamadı. Yemin ederim ki size. Yaşadıysa çıkarın videosunu gösterin. O videoda ben şeyi yaptım. on sekiz saat editini yaptım, bilmem neyini yaptım. O videodan sonra da ben şeyi görmedim. Erken erişimde bu kadar büyük yayıncıların bir araya geldiğini görmedim. Hatta o videodan sonra şey, o erken erişimden sonra Harbor falan geldi. Harbor erken erişimini izledim. Anasını sikim bok gibiydi. Harbor erken erişiminde on kişi Harbor almış. Biri uç, üstten uçuyor, biri bokunu çıkarıyor. Hiç güzel değildi mesela. Ben o zaman çok mutlu olmuştum. Ulan en prime döneminde en güzel videoyu yaptım diye. Aga ben şeyi de yaparım yani amına. on sekiz saat o videonun editine uğraşmışım ben. üç tane video, üç tane video var. Üçüne ayrı ayrı on sekiz saat. Hatta birisi yirmi yirmi dört saat falandı. Editi yapıyorum, yatıyorum, diğer gün uyanıyorum, tekrar editi yapıyorum. O, o kadar Ee, uzun ve yorucu bir dönemdi benim için. Siyah perdem var, o da kapkaranlık, psikoloji yerlerde amına koyayım. Sadece tek amacım ben işte Wtcn'la oyun oynadım, bunu kanala atayım. Bazıları şey falan diyordu. Wtcn seni ünlü etti. Yani siktir git reis. Biz zaten piyasada vardık. seksen seksen beş bin abonemiz vardı da. Onlar da sağ olsunlar. Yani ben Wtcn'e video çektim de ben ona gidip lop diye arkaya müzik atıp yüklemedim. on sekiz saat editine uğraştım. Oralara benim emeğim var yani. <clears throat> Sadece dediğim gibi utandığım tek konu o erken erişimlerde. Çok biraz fazla boş boğazlık yaptım. Her boka atladım. Onu da bilerek değil, heyecanımdandı yani. Ee, şu an olsa biraz daha olgun yaklaşırım. O şeyler kesinlikle yalakalık değildi. İşte Ferit abi yok silah atmam, bir şey yapmam falan. Tamamen Ferit abi sevdiğim için ama keşke Ferit abi de... Ha, bak, heh. Aslında anlatmam gereken şeyi unuttum. Order şey diyor ya, S D A'nın nickini falan değiştirmiş. Bu Ferit abinin kulağına gitmiş. Artık kim söyledi ya da gidip o videoyu mu izledi bilmiyorum ama Ferit abi o gün izleyicisine karşı o videoyu silmişler YouTube'dan. Böyle bir video vardı. S D A hakkında konuşuyor diye. Şey diyor chatine Ferit abi. İsmini mi ne değiştirmiş, bir şey olmuş. Ya abi sen bilmediğin bir konu hakkında zaten büyük yayıncısın amına koyayım. Hani kitlen de hayvanı bir şekilde de kitlen var. Bilmediğin bir şey hakkında niye böyle konuşuyorsun ki? Onu söyledi zaten. Beni bu arada B B L'den hiç kimse sevmez. B B L dersen benim anama söverler. Beni sikmeye yer ararlar B B L'ciler. Yani benim onlara karşı bir garezim, bir şeyim yok ama işte o Ferit abinin o gün o söyleminden sonra yargısız infazı biraz fazla sevdikleri için aa işte nickini değiştirmiş var, bunu sikerim. Çok şey oldu böyle. <laughs> B B L'le ben tek seven Murat. Öyle yani, hani keşke de Ferit abi şey yapsaydı. Ee, hiç bu konuyu ne bileyim yayında dillen ama yani Ferit abinin de chatine çok S D A yazıyorlardı, hatırlıyorum o zamanları. De ben yine de olsam bilmediğim ve kesin olmayan bir konu hakkında chatime karşı ay isim mi değiştirmiş, bir şey olmuş, bir şey yapmış demezdim. Sonuçta sen o kitleyi yönlen o kitleyi direkt bana yönlendirdi yani. Ona bakarsanız şu, şöyle bir olay da var. Order benim hakkımda video çekmişti ya, ben cevap vermemiştim. Verememiştim bir, bir nevi. O günden bir gün sonra bana bir mesaj geldi Discord'dan. Ben Order'ın eski arkadaşıyım. Ya da ekibinden eski bir üye miydim? Bir şey yazmıştı bana. Ee, şey yazmış. Order da eskiden bitçilik yapıyordu. Sırf sen izlendin, sen yüceldin diye seni kıskanıyor. İşte kimsenin bundan haberi yok falan yazmıştı bana, tamam mı? Ben de şey dedim. Büyük ihtimalle bunlar beni yemliyor cevap vermemi istedikleri için. Cevap vermedim. Bana da böyle bir mesaj. O zaman ben de şey mi diyeyim? Order da bitçiydi. Öyle mi diyeyim ben de? <clears throat> Belki vardır böyle bir şey. Belki yoktur, bilmiyorum. Sonuçta bana böyle bir mesaj geldi. Ben kesin ve kanıt olmadığı için bir gün bunu bir yere dillendirmedim yani.
Evet, Ferit abi olayı böyleydi. Wtcn olayı. Yani biraz o S D A hakkında konuşuyor olayı. Böyle bir şey yok. Yani ben odaya girip abi beni de alın demedim. Ben odadaydım. Onlar geldi. Girelim dediler. Gel- geleceğim dediler. Ben de geleceğim dedim. Bu kadar. Tek kelime. Ben yani kimsenin şeye, kendimi zorla erken erişime sokmamıştım o gün yani. Biraz yalan yanlış anlatmış Ferit abim ama. <clears throat>